Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Disebelef Papyrus PS1 şey hiç yemek yemeyeceğim yani, çalışacağım. Olay bu. Evet arkadaşlar, sesler geliyor, kusura bakmayın. Hadi bakalım, başlıyoruz. Oh, bayağı donuyor. Neyse, başlayalım direkt. Arkadaşlar, %100 hiç item almayacağım. Çünkü bayağı donuyor. Evet arkadaşlar, hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, saat, ay sesler geliyor, kusura bakmayın. Game Keyboard'la bak oynayabiliyorum yani. Oynayabiliyorum bu Game Keyboard'la. O bayağı bir donuyor ama bayağı. Ha, bayağı haberiniz olsun. Ha, bayağı. Çıta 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 çıta. Aşağı video like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, hadi bakalım. Sesler geliyorsa kusura bakmayın. Abi, arkadaşlar. Elim Game Keyboard'la falan değil. Evet arkadaşlar, geri geldim teknik sorun olursa. Evet, hadi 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 hadi. What the hell to do? Ne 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 ne? İşte bu Game Keyboard'un nasıl oynadığımı göstereceğim. Çıt tıkatay tıkatay tıkata. Evet arkadaşlar, PS1 no item. Oni go oni go oni go. Yani o kadar kolay ki yani. What? Bug oldu, what? Ne oldu lan? Çok büyük bug oldu. Bravo. Aa!
Hadi bakalım no item geçebilecek miyiz? Arkadaşlar geçemezsem birkaç kez daha deneyeceğim. Çat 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 çat. Bak arkadaşlar 30 elmas geçebilecek miyim ya? Hadi bakalım 30 can. Has. Has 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 sakın. Has! Ananı ya. Geçemedik. Anam ne oluyor lan? Senin ananı, bacını, karını, halanı, teyzeni, babanı. Şu kağıt ne lan? İngilizcem yok ama bakayım ya. Bakacağım. Bu ne? Bir şey anlamadım. Ama spagetti de diyordum. Çıkıda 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 çıkıda. Evet arkadaşlar bu videoya 5 like gelsin. 5 like gelsin. PS2'ye PS2 akşam hiç PS2 bunu şey annemin telefonunda yapacağım. Annemin telefonunda gıdım donmuyor arkadaşlar. You came. Hadi be. Pisine. 79 can yeter mi arkadaşlar sence? Tamam. Tay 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 tay. Arkadaşlar sabahın kör olduğunu biliyorum. Yine bakalım. Burada.
Hadi bakalım, bu kadar cennet arkadaşlar yeter bize. Çok öyle. Hadi bakalım, geçebilecek miyiz yoksa geçemeyecek miyiz? Hadi bakalım. See you soon. Hadi bakalım. Oğlum burada çok canım gitti ya. Hala yine çok canım gitti. Çok çok az canım gitti. Oo, oo, geçtim. Geçtim yani. Oh. Geçtim çok çok iyi. Çok iyi. O dersi küfür ederdim ha. Pis bir no item. No. Hayır. Bak tam gidecek ya. Ana vuramadım. Arkadaşlar bunu öldürmenin bir kolay yolu daha var. Onu da göstereceğim. PS1'de öldürmenin daha kolay bir yolu var. Onu göstereceğim arkadaşlar. Uy, hiç vurdum. Ses çok açmış olabilirim. Görünüşüne göre onu kızdırmışsın. Bu da bayağı donuyor. Bak arkadaşlar, görüyorsunuz ne kadar donuyor. FPS'ye bakalım. O 41. 31 ne?
Arkadaşlar burada aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Gidelim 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 gidelim. Öldüler arkadaşlar zaten. Öleceğiz, boşuna uğraşıyorum ben bunu. Çok gerizekalılık yaptım orada. Farklı fan game. Deneyelim. Ya bu ne denemiyoruz? Şimdi arkadaşlar Game Keyboard'da ben nasıl oynuyorum onu göstereyim. İlk önce Custom Test'e giriyorsunuz. Buradan Aptoide'yi Google'dan Aptoide'yi indiriyorsunuz. Aptoide'nin linkini aşağıya koyacağım. Muhtemelen. Evet, koyduktan sonra arama yerine Game Keyboard yazın. Evet lan. Yazdıktan sonra şu en üstteki yere tıklayın. Buradan sanal klavye yoksa direkt Game Keyboard etkinleştirebilirsiniz. Ben sanal klavye var. Sanal klavyeye girip sanal klavye ekle deyin. Oradan Game Keyboard'ı etkinleştirin. Böyle. Burası kapalı olacak muhtemelen. Burayı açın. Açtıktan sonra geri gidin. Geri gidin. Geri gidin. Geri gidin. Buraya geleceksiniz. Hep enable deyin arkadaşlar. Step 2 var burada. Burayı tıklayıp buradan Game Keyboard'ı etkinleştirin. Etkinleştirip Custom teste basıp buradan böyle bir yer çıkıyor değil mi? Evet. Böyle bir yer çıkıyor. Bunların silin. Remove'e basın. Üstüne tıklayıp no remove deyin. L2 remove. LB ama harfleri silmeyin. R2 remove. RB remove. Bunu da silin. Bunları da silin. Bunu da silin. Z'yi de silin. C'yi de silin. Bunları silmeyin. Bu böyle. Bu Gamepad'deki gibi yapın arkadaşlar. Gamepad'deki gibi. Şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Nasıl yapıyorduk lan Gamepad'de? Unuttum lan, dur. Oğlum dur, yapamıyorum. Ha, siz isterseniz nasıl isterseniz koyabilirsiniz. Şöyle ben biraz yamuk koymuş olabilirim. Arkadaşlar şu ikisine çok ihtiyacımız yok. Şu ikisine çok biraz ihtiyacımız var ama. Evet, hadi bakalım.
Şuna şöyle biraz şuraya, bir de şuraya, bir de şuraya, bir de şuraya. Bir isterseniz istediğiniz gibi yapın siz. Buradan burayı tıklayın. Şu şey, dur ya lan. Burayı tıklayın ve buradan Exit to mod deyin. Siz arkadaşlar böyle tutuyorsunuz. Böyle tutuyorsunuz. Ben tablette olduğum için böyle gözüküyor. Normalde siz böyle düz tutuyorsanız aşağılara gidip orada olabilir. Telefonda yapıyorsanız orada. Böyle yaparsanız yine aynı arkadaşlar telefonda. O yüzden ben de direkt eşit mod var. Tıklayıp gördüğünüz gibi bitti. Ama daha bitmedi. Buradan çıkın. Şuna basarak çıkın buradan. Çıkın, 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 çıkın. Inavella. Kostüm testinin yanındaki ayarlara gelin. Setting. Tıklayın oraya. Buton mapping. Sizde atlarda olabilir. Ama ben de burada direkt gözümün önüne çıktı. Buton mappings. Tıklayın. Buton A'yı Z yapın. Buton A Z. Buton B X. Buton X. Buton X F9. Buton E, buton 7 SC. Ama durun, şöyle tıklayıp aşağılarda arkadaşlar işte buradan başlatacak. Aşağılara yavaş, hızlıca gidin ama yavaş yavaş. Harflere geldiğinizde yavaş yavaş. Buradan Z'yi seçin. Z gördüğünüz gibi burada. Z'yi seçin. Buradan buton B'yi de X yapın. Aynı yerden böyle. Yine yukarıdan başlatacak. X yapın burayı. X. Buton C'ye ihtiyacımız yok. Buton X'i F9 yapın. Buradan. Burada başlatacak. F9, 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 F9. Buradan F9. F9, X'i F9. Y'yi de buton Y'yi de SC yapın arkadaşlar. Böyle. Ama size orada değil. Size buradan başlatacak. Buradan SC yapın. Bitti. Bu kadardı. Evet, buradan çıkın. Çıkın. Arkadaşlar, Game Keyboard'ı kapatmak istiyorsanız bu yazma yerine gelip gördüğünüz gibi bakın. Şurada gördüğünüz gibi bir klavye var. Oraya tıklayın. Buradan Microsoft Shift klavye. Buraya tıklayıp normal klavyesini görebiliyorsunuz. Dönebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar burada yoksa arkadaşlar Step 2'den buradan Microsoft Game Keyboard etkinleşse buna Microsoft klavyeyi de seçip yapabilirsiniz yani.
Ve şimdi şunu etkinleştireyim arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.